Ve biz size diyoruz ki bu kafa yapısına sahip adamların size yaptığı kanunlarla Allah'a yemin olsun ki bir milim mesafe kat edemezsiniz. Siz bu insanların yaptıkları kanunlarla mı rahat bir hayat yaşayacağınızı, emniyet ve selamet içinde olacağınızı düşünüyorsunuz? Biz size diyoruz ki gelin alemlerin Rabbi olan Allah'ın şeriatına ve biz size diyoruz ki bu kafa yapısına sahip adamların size yaptığı kanunlarla Allah'a yemin olsun ki bir milim mesafe kat edemezsiniz. Ve her gelen gününüz geçen gününüzden daha kötü olacak. Kavga ettikleri zaman birbirlerini ısıran insanlardan bahsediyoruz. En ufak bir meselede kadın var mıdır yok mudur hiç bakmadan ağzını bozan, sokak insanının etmeyeceği küfürlerle birbirine küfür eden insanlardan bahsediyoruz.